Selam arkadaşlar, bugün sizler birlikte yeni dizimi çekiyoruz. Umarım seversiniz. Ee, e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi de başlıyoruz. Neyse bir dakika. Bunun artık abonesi olduğu için. Neyse hazırsanız geçelim şimdi. Ay kız! Gel buraya! Salak şey ben! Salak şey! O ben geliyorum, ne oldu yine? Ne oldu? Ne oldu? Bana ne açıklayacaksın? Yine anne ya. Yine ne açıklayacaksın? Ay kız şeyler geliyor, komşular geliyor. Ondan dolayı sana bir şey derim. Ee, şimdi kahve yap kız. Salak mısın? Kahve yap. Allah'ım ya, bir de onlara falı baktıracağım. Bak fal istiyorlarmış. Ee, neyse ama fal istiyorlarmış. Hadi kahve yap. Of anne, yine benden neyse isteyeceksin vallahi, yeter artık. Neyse kahve yaparım. Heh. Şimdi şuraya tutalım önce. Biraz kahve içelim. Anne kaç kişi? Ha, tamam.
Kız altı kişi.
Şekerimizi alıp geliyorum. Heh, alıp geldim. Şimdi buraya atalım. Anlattıralım. Buradan iki tane istiyor. Hmm. Şuradan yine küçük yer çıkmış. O da hmm, bu neymiş? Aa, bunu koyayım. Kapağımızı. Ve bundan sonra kahvemi içelim. Şimdi bunu ısıtalım. Şuradan ısıtalım. Isınıyor. Ay kız ısıtıyor mu? Şimdi şeyim çıkmış. Ay kız ısıtıyor mu?
He, ısıttım anne.
Tamam ısıt lan.
Ne kahve hazırlıyorum işte.
Komşular gelecek.
Anne hazırlıyorum. Bana bir şey deme.
Ay kız sus. Allah'ım salak mıdır nedir ya? Salak mıdır nedir? Şey. Aa, salak nedir? Aa geldiler. Aa, aa geldiler sanırım. Evet gelmişler. Anne komşular geldi. Lan tamam kapıyı aç. Tamam açacağım. Sus artık da açayım. Yine komşular gelmiş. Selam, hoş geldiniz. Hoş buldum. E, sormayın ya. Yine bir yerden gelmiş. Ya, çekil önümden be kız. Hadi kapıyı kilitleyeyim gideyim. Aşağı gir. Ay kız Ayşe ne yapıyorsun? Ayşe ne yapıyorsun lan?
İyiyim lan.
Ee, sen ya kafelerimizi de...
<laughs>
Kız kafelerimizi getir.
Tamam getiriyorum, salak mısın nesin?
Ay şu tane be. Salak oğlum. Ama küçük artık gerek yok. Şu an gerek yok. Tamam. Kız kafeleri getir manyak.
Of tamam getiriyor, bekle.
Bekliyorum zaten salak. Allah'ım ya gerizekalı mıdır? Aa. Ya kusacaksınız. Evet şimdi kusacaksınız. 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 Getirdim kahvelerinizi. Al anne. Aa bu bu şey. Al. Al yüz tane kişi getirseydiniz. Al al. Allah'ım. Sana kişi getirmişler zaten ya. Of. Ay kız bu ne salak ki?
Kahve daha başka ne olabiliriz ki?
Ay kız içine ne koymuş şekereye bakayım. Yok tarihi geçmemiş bu şekerleme.
Ben bir şey demedim.
Ya sus. Salak şey. Bunun kahveni koydum. Ne koydum kahveye? Bak bardağı kırmak istemiyorum. Beni sinir etme. Şey, hadi olsun bari.
Sinir etmiyorum, sen gitme kızınızın aşkım.
Hı. Ne koyduysan salak salak şey. Ya işler ya.
Değil mi dedim?
Yok bir şey demedim salak şey. Neyse arkadaşlar bu kadar da şöyle geçelim. Hı. Aşklar bu kadar da kanalıma abone olmayı unutmayın. on beş bin like da ikinci, birinci sezon ikinci bölüm gelecek arkadaşlar bu, bu dizinin. Evet, abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.